Bonn'da düzenlenen Afganistan'ın geleceği konulu konferans karşılıklı verilen sözlerle sona erdi. Konferansa Afganistan'ın komşularından Pakistan katılmadı. NATO operasyonunun başından beri destekçisi konumunda olan Pakistan son saldırıda NATO birliklerince 24 askerinin öldürülmesine tepki olarak katılmayacağını açıklamıştı. Yeni strateji çerçevesinde masaya davet edileceği ifade edilen Taliban'dan da konferansta temsilci yer almadı.
Mutual commitments between Afghanistan,
Afganistan'la uluslararası toplumun arasındaki ortaklığın temelinde karşılıklı güvenle verilen sözler bulunuyor.
the international engagement,
Bu birliktelik 2014'ün de ötesine taşınacak. Bu süreçte Afgan yönetimi yönetim mekanizmasını geliştirecek, hukukun işleyişini güçlendirecek ve yolsuzlukla da mücadele edecek.
the rule of law, and fight corruption.
Önce Sovyet işgali, ardından iç savaş ve son olarak da NATO operasyonuyla yorgun düşen Afganistan'da günlük hayatın normale dönebilmesi için yaklaşık 20 milyar dolara ihtiyaç olduğu düşünülüyor. Bonn konferansından yeni bir maddi yardım sözü çıkmadı. Bu yönde bir gelişme için Temmuz ayında yapılması planlanan Tokyo konferansını beklemek gerekecek. Uluslararası güce ait tüm askerlerin 2014 yılında Afganistan'ı terk etmesi bekleniyor.